Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bilgisayara Sims 4 kurduktan sonra ilk oynayış ve ilk girişte arkadaşlar sizden EU kullanıcı adı ve şifre isteyen ekranda ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Videosunu çekmiştim, indirme videosunu. İndirme videomuzu izleyip kanalımıza abone olan, yorum atan herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu videoda da sizden ricam, eğer işinize yaradıysa abone olup videomuza beğeni atmanız olacak. Tabi yorum atarsanız da çok memnun olurum. Şimdi gelin sıfırdan kurulumu yapılmış, hiç kullanıcı adı oluşturulmamış EU'ya giriş yapalım. Oyunum yüklendi. Oyna diyorum. Gelen ekranda evet diyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi EU Games bir bildirim veriyor. Burada Let's go diyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle hafiften sağa çekiyorum. Buranın tamamlanmasını bekliyoruz birlikte. Bu da tamamlandı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi çalıştır ekranı geldi ve otomatik olarak çalıştırdı. Görmüş olduğunuz gibi burada kullanıcı adı ve şifre bilgileriyle giriş yapmamızı istiyor. Eğer elinizde bir kullanıcı adı ve şifresi varsa zaten bu videoyu izliyor olmamanız gerekmekte. Ve yoksa bakın bu alt köşede Create Account diyor. Buna bir kez tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bölgenizi seçiyorsunuz. Türkiye, gün, ay, yıl diyor. Geçerli bir tarih gireceğim ben. Ne olabilir? 2000 olabilir. Next diyorum arkadaşlar. Burada bir e-posta adresi girmemi istiyor. Kullanmış olduğum e-posta adreslerimden birini giriyorum. Siz de kullanmış olduğunuz e-posta adresinizi girin. Hatta Steam'de kullanmış olduğunuz e-posta adresinizi girerseniz daha iyi olur. Sims 4 web'de biz diyorum. Buraya bir parola oluşturmamızı istiyor. Parolamı oluşturuyorum. Next diyorum arkadaşlar. Bunda iri diyorum. Tabi İngilizcemiz olmadığı için bize diyor ki buradan çeviriye geliyorum arkadaşlar. Siz de benim yaptığım gibi yapın. Diyor ki iki özdeş nesneyi gösteren bir kare seçin. İki özdeş nesne, yani birbiriyle aynı olan. Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Diğer sorumuzda hemen diğer soruyu da alıyorum. İki özdeş nesneyi gösteren kare seçin. Yine aynı. Görmüş olduğunuz gibi iki özdeş nesne de bunlar. Burada doğrulama yaptıktan sonra next diyorsunuz arkadaşlar. Sözleşmeyi kabul ediyorum diyorsunuz. Diyor ki my friend diyorum. Burası çok önemli değil. Hepsini seçebilirsiniz. Account diyorum arkadaşlar. Şimdi seçmiş olduğunuz Gmail'inize bir doğrulama kodu gönderdi. Hemen Gmail'inize geliyorsunuz buradan. Tüm postalar 1543. Aynen. Doğrulama kodu bu arkadaşlar. Bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Next diyorum. Next diyorum. Link account diyorum arkadaşlar. Birbiriyle eşleştir diyorum. Get started diyorum. Gmail'imi kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsi otomatik olarak eşleştirildi. Burada da aynı zamanda EA'nın giriş ekranı geldi arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte ne yapacağız? Her girdiğimizde bu kullanıcı adı ve şifre bilgilerini girmemiz gerekiyor mu? Bunu kontrol edeceğiz. New game diyorum arkadaşlar. Kontrol edelim bakalım. Burada bir kullanıcı adı oluşturmamız gerekiyor mu? Sims diyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. OK diyorum. Bakın sol üst köşeye baktığınızda isminiz diyor. Web'de biz, soy isminiz diyor. YouTube. Görmüş olduğunuz gibi buraya bunu oluşturduk. Ya bunlar çok detay isteyen şeyler arkadaşlar. Dilerseniz siz daha fazla detaylandırabilirsiniz. Tamam, her neyse çok detaya inmiyorum. Siz kafanıza göre yapın. Ben rastgele yaptım. Next diyorum arkadaşlar. Tamam diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra çıkalım. Tekrardan girelim. Bakalım bizden yine kullanıcı adı ve şifre isteyecek mi? Exit game diyorum. Kapatıyorum.
Bakın EA'nın kısa yolu da masa üstüne gelmiş. Steam'e tekrar geliyorum arkadaşlar. Sims 4'e tıklıyorum veya Steam açarak oradan da tıklayabilirsiniz. Ben direkt Sims 4'e buradan tıkladım. Bakın herhangi bir kullanıcı adı ve şifre girme ekranı gelmiyor EA ile ilgili. Bir kez girmiş olmanız yeterli oluyor. Hemen üstüne tıklıyorum. Cool thanks diyorum arkadaşlar. Play diyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar artık herhangi bir kullanıcı adı ve şifre ekranı gelmiyor. Hepsi otomatik olarak geçiş yapıyor. EA kullanıcı adı ve şifre nasıl oluşturulur? Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve sizden ricam arkadaşlar yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bunun dışında sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlar bölümünden paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.